Merhabalar. Bugün size uygun SMS üzerinden nasıl Yemeksepeti numarası alınır onu göstereceğim. Öncelikle sitemize giriş yapıyoruz ve bakiye yükledikten sonra numara satın al kısmından Yemeksepeti'ni seçiyoruz. Ardından istediğimiz ülkeyi tercih ediyoruz ve numara al butonuna tıklıyoruz. Verilen numarayı Yemeksepeti'ne giriyoruz. Sonrasında SMS gelmesini bekliyoruz. Ve SMS'imiz geldi. Artık yeni bir Yemeksepeti hesabımız var. Tebrikler. Siz de numara satın almak isterseniz uygunsms.com'u tercih edebilirsiniz.